Herkese yeni videodan selamlar. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere miniart Assault of Medieval Fortress setini inceleyeceğim. Daha önce hiç ortaçağ figürleri almamıştım. Çünkü ortaçağ ve şövalyeleri pek sevmiyorum. Fakat onun dışında antik savaşçılar almıştım. Makedon mızrakçılar, Yunan Pers ordusu falan gibi. Eğer onları görmek isterseniz incelemesini çekerim, yorumda belirtirseniz. Ama onun dışında onları da öyle kapalı tutuyorum. Aynı zamanda miniart da hiç almadım. Böylelikle <laughs> kanalda ilk kez bir miniart maketi ve ortaçağ seti almış oldum. Bu maketi Herdevat isimli siteden aldım. Google'da gezinirken önerilenlerde çıktı reklam olarak. Herdevat, hani hırdavat gibi falan dedim, maket ne alaka? Bir baktım sitede İzmir'deymiş. O zaman gideyim <laughs> yüz yüze görüp alayım dedim. Gittim gördüm. Çok fazla miniart seti de var. Galiba miniart distribütörü olabilirler. Eğer siz miniart seviyorsanız sitelerine bir bakın derim. Böylelikle önerileri bulunmuş oldum. Şimdi kutuya baktığımız zaman bir adet kale görünüyor ama bu çok gözünüze büyük gelmesin. Bu kalenin en ön giriş suru gibi bir şey. Bir adet atlı şövalye çizilmiş. Şimdi şunları anlatayım. Şimdi çıkan setlerden biri merdivenlerle kaleye tırmanan Fransızlar. Bir adet koçbaşıyla kapıyı zorlayan Fransızlar. Bir grup İsviçre paralı askeri ve hem atlı hem yerde Alman şövalyeler. Yani aslında set tarihsel olarak çok saçma. Çünkü hani Fransızlar işgal ediyor. Bu şekilde İsviçreliler savunduğunu görmedim. Zaten bu atlı Almanlar da <laughs> savunma yapamaz. Yani dediğim gibi tarihsel olarak saçma. Saldıranlar tamam Fransız, savunanlar bu ikisi uygun mu bilmiyorum. Eğer doğruysa da siz yorumda belirtin. Şöyle yavaştan göstermeye başlayayım. Tüm setler tek parça gelmiş. Şimdi diyeceksin madem saçma niye aldın? Dediğim gibi hani fantezi projesi için aldım. Fantastik bir evrende bir savaş yapacağım. Önceki videoda da şimdi şurada çıkar. Nerede? Şurada çıkar, tıklarsınız. Önceki videoda da şunu incelemiştim. Amazon'dan aldığım ucuz şövalyeler. Yani bu ikisini birleştirip böyle bir daha geniş çaplı bir savaş alanı yapacağım. Tabii kaleyi kullanır mıyım bilmiyorum. Çok küçük çünkü. Şimdi incelerken siz de görürsünüz. Burada boyama şeması bulunuyor. Şunun birleştirme şeması.
Bu miniart figürlerini de zamanında kaçırdık maalesef, Zvezda'da olduğu gibi. Tarihi savaşçılar. Eğer yetişseydim yani bu seti almama gerek kalmazdı açıkçası. Direkt tek tek figürleri alırdım. Miniart'ın daha büyük bir kale seti var. Eğer figür değil de kale istiyorsanız sitede onu da bulabilirsiniz. O daha büyük. Bakın dediğim bu. Yani figürler, savunma yapan figürler buraya sığmaz. Şuraya mızrakçıları koyarsın. Kapıdan Fransızlar zorluyor. O da saçma durur. Burada da bitmiş halini koymuşlar. Bakın onlar bile figürleri buraya yerleştirmemiş. İsviçre paralı muhafızları. Şu an İtalya'da da bunlar koruyordu galiba şeyi, Vatikan'ı. Var ya palyaço gibi askerler. İşte şunların biri önemli. Bir de göstermemiş ama merdivenle duvara tırmananlar benim için önemliydi. Burada da kullanılacak renkler var. Şimdi gelelim poşeti açmaya. Bu sefer makassız bıçaksız açacağım. Tabii açabilirsem. Evet, şöyle duvar yüzeyine başlayalım. Ben bu yapmak istediğim senaryoda duvarı kendim yapacağım strafordan. Birkaç evdeki malzemelerle <laughs> diorama yapan sanatçı videosu geldi önerilenlerde. Onlardan etkilendim açıkçası biraz. Dedim ben de kalkışayım bari. Bu çıkan figürleri kendi çıktıkları gibi Fransız, Alman falan yapmak istemiyorum. Çünkü yani zaten çoğu kişi yaptı. Allah, ne oldu? Yani çoğu kişinin yaptığı bir yarışa girmenin anlamı yok. O yüzden ben kendi aklımdaki şeyi yapacağım. Şimdi figürlere geçelim şöyle. Gözler, ağız falan yok. Çok detaysız, kalitesiz biraz. O İtalyan'ın kalitesini <laughs> aratıyor yani.
Ama bunun da sahneleri, pozları güzel. İtalyan'ınki daha sıradan oluyor. Şimdi şunlar galiba şeyi ittirenler, koçbaşını ittirenler. Bu da. İki tane merdivenci var. Merdiven taşıyor. Üç tane okçu var. İki tanesi Tatar yayı kullanıyor. Bir tanesi ise normal ok yay. İlki bu. Bir merdiven, bir koçbaşı, üç okçu. <clears throat> Bu da aynısı. Şöyle koyalım. Şimdi gelelim tırmananlara. Bakın bunda iki merdiven var. Şuradan başlayayım göstermeye. Aynı okçular burada da varmış. Göstermeye gerek yok. Bunda farklı olarak bakın merdivenden tırmanmış Fransız şövalyeler var. Şunun ayağı kırık mı? Yok. Şöyle göstereyim. Son basamağındalar herhalde bunlar. Aynen. Şu ikisi de henüz tırmanıyor aşağılarda. Netleştiremedim. Evet. Bunda farklı olarak şu şekilde bir okçu eklemişler. <clears throat> Diğer figürler aynı. Şu okçu burada da var. Yani farklı olarak neredeydi o tırmanan? Şu 4 tırmanan ve şu okçu farklı. Onun dışındakiler aynı. Dediğim gibi bu sette en önemlisi buydu. Çünkü kaleye tırmanan figür yok. Eğer öyle bir sahne yapacaksanız mecbursunuz bunu almaya. Şimdi geldik Alman şövalyeye. Bunda da en çok beğendiğim bu olmuştu. Hem pelerini var hem de şöyle mızrağını karizma bir şekilde havaya doğrultuyor. Bir adet yanında da diğerlerine <laughs> motivasyon veren bir süvari var. Burada kolu ve kalkanı takılması gereken bir taarruz eden şövalye var. Bir tane daha olması lazım. Nerede? Ha, şu. Bu da komutan olsa gerek. Evet. Şimdi yer figürlerine bakalım. Bunlar Fransızlara göre biraz daha güzel. Kalıp olarak.
Bu da aynı, herhangi bir kırık çapak var mı? Şöyle bir bakalım. Yani yandan baktığımız zaman çok iç çapak yok. Yani şu dış çapak var ama kolay temizlenir. Onun dışında güzel. Şimdi de İsviçre mızrakçılarına geldik. Bakın şu palyaço gibi olan 4 en arkaya, 4 ortaya, 4 de en öne şekilde sıralanmış. Yani şunlar en arkaya, şunlar ortaya. Bu da şu dördü de en öne olacak. Böylelikle bir Makedon falanksı görünümü olacak. Bu falanks düzeni de bak yani hani 1500'ler 1600'lere gelindiğinde bile hala devam ediyor. Ki İspanyollar da 1700'lerde kullandı diye hatırlıyorum. Şu figür güzelmiş bunda. Bu. Bir de şu güzelmiş. Yine aynı şekilde ikinci bir çerçeve koymuşlar. Kaç yapıyor? Bu 24 yapıyor herhalde. Bu da 24 yapıyordur. Yani hepsi bu kadar oluyor. Dediğim gibi önceki setten de aldığım bu çakma, boylarını göstereyim şunun. Aynı mı bakın. 1.72 idi. Evet. Aynı. Bunlardan da 200 tane var. <laughs> Dolu dolu bir sahne yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Hepsi bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.